Videomuz yarım kalmıştı. Az önce başlamıştı. İşte arkadaşlar onu yüklemeyeceğim. Teyzem aramıştı. Bakın ben bu labubuları labubu açıyoruz. Bu labubuları hazırlamak için dün akşam saat 10'da başladım. 12.30'da bitirdim. Ay 1'de bitirdim. Oradan 3,5 saat gitti. Sabah 1 saat uğraştım. Ondan da 1 saat daha ekle. 4,5 saattir bunun için uğraşıyorum. Bir bu var. Bir bu var. Bir de bu var. En uğraştığım bu oldu. Sonra bu, sonra da bu. Hadi açalım. Ben en son en sevdiğimi ve en emek verdiğimi sona saklarım. O yüzden bu sona. Bu makaron serisi yapacaktım aslında ona. Ama yapamadım çünkü yetmedi. Ve ayrıca ben daha böyle bir 5 kutu falan yapacaktım. 4-5 kutu. Böyle 4 tane makaron serisi, 4 tane enerji serisi yapacaktım arkadaşlar. Bir de oturan seri var ya, bir de Coca-Cola'lı oturan seri. Onlardan yapacaktım böyle 4 tane 4 tane. Ama yapamadım. Çünkü zamanım yetmedi. Akşam saat 1'de uyudum. Sabah okula gidiyordum, yapamadım. Geldiğimde yaptığımda işte bant bitti. Ve pirit bitti. Açalım. Sizce bundan hangisi çıkacak? Bunu birçoğunuz biliyorsunuzdur. Bu çıkarsa çok mutlu olurum. Bu arada unuttum. Sadece bunu unutmadım. Öbür ikisini unuttum. Çünkü böyle dediğim gibi 4,5-5 saat falan uğraştım. Tek bunu hatırlıyorum. Buradan ne çıkacağını hatırlıyorum. Bunları manifestliyorum. Bu çıkarsa da çok mutlu olurum. Bu çıkarsa da çok mutlu olurum. Ama bu çıkmasın. Çıkma bana be. İstemiyorum. 3, 2, 1. Açtım. Ya hep video çekerken birine ya mesaj geliyor ya arama geliyor ya. Her neyse, içinde kart var. Tam şu anda bunu açmamı istiyorsan Berna Toprak kanalına abone olmayı unutmayın. Bekliyoruz. Kedim geldi.
Uyandın mı anneciğim sen? Gelme yanıma. Video çekiyorum. Galiba bir kişi oldu. Açalım. Aa, love. Hiç bilmiyordum. Kartını da göstereyim. Bu da kartı. Öbürlerini de ama bunun sapı diyecektim lan. Böyle hani asmak, çantaya asmak için oluyor ya. Onlardan yok ama bu ikisinde var. Bunda var. Ben de şimdi bir dakika çıkartalım. Hepsini en sonunda göstereceğim tekrardan size. Ben en sevdiğimi bu arada en sona saklarım ve en emek verdiğimi sona saklarım. O yüzden bunu sona saklayacağım. Şimdi bunu açacağız ama bir dakika, açmadan önce gösteriyorum. Bende bu var şu anlık. Tek bu var. Secret da var ama yine Secret çıkarsa mutlu olurum. Love çıkmadan Secret çıkarsa da mutlu olurum. Çünkü iki tane Secret almayı düşünüyordum ben. Şimdi açalım. Böyle seçenekler var. Hope, Serenity, Love, Luck, Happiness, Loyalty, Secret. Açalım. Böyle yazıları böyle yaptım yalnız. Açıyorum. Açıyorum sabırsızlıkla. Ya tam açılmadı. Sinirim bozuluyor ama. Tam açılsın hadi. Ya ha ha. Bu kadarcık şey için açılmadı mı? Açacağım ben <laughs> seni. Açmazsam derilir. Derilir. Boş verin arkadaşlar. Açın. Bu arada Pop Mart'a gidip aldım. Bak Pop Mart dermişim. Kendi evim. Gene size her zamanki kutu açma ve hatta bir şey gösterme köşemi aldım. Dermişim bu arada ki hepsini kendi emeğimle yaptım. Ay bir dakika, istediklerimi söylemedim. Luck, Hope ve Serenity. Bu üçünü istiyorum. Sizce çıkacak olan hangisi? Bence Secret çıkacak. Unuttuğum için tahminleri kafadan atıyorum. Hop, açtık. Bakın böyle. Bu arada bu ses için böyle kendi ev kutumu kullandım. Belli oldu mu? Bakın şuralardan falan belli oluyor mu? Üstüne kağıt koydum. <laughs> Neyse. Bakın işte sap dediğim şey bu. Buna sap diyorum ben. Bir dakika, şunu çıkartacağım çünkü ben sadece buralarını takacaktım. Bir dakika. Bayağı uğraştım bunun için ve açıyorum yani.
Aa, bu bayağı büyük olan. Ama yine de hatırlayamadım. Burasına da o kadar şey çizemezdim çünkü çok yoruldum. Açalım. Şöyle deliklerini yaptım. Hoppa. Ben bu arada bunların kutusunu asla atmam. Ne çıktı? Bu arada gözümü kapattım. Ne çıktı? Bakıyorum 3, 2, <gasps> Lak çıktı. Kartı da var içinde böyle. Bu da kartı. Ay çok güzel. Bu da kartı arkadaşlar. Buraya koyalım. Ben bunları asla atmam. Ömrüm boyunca atmam. Hatta evlenince de atmam. Çeyizime saklar, kızıma böyle oyuncak diye veririm. <laughs> Veyahut da oğluma, belli değil de ben kız istiyorum. Kız çıkmazsa ağlarım. Ama tatlı bir şeyse ağlamam. Böyle, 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 böyle. Çok güzel. Sizi şöyle şimdilik düz tutacağım çünkü olmuyor. Of çok güzel ya. Ama bunun kafasını biraz büyük çizdim arkadaşlar. Zamanım yetmiyordu. Ödev yaparken yaptım bunu. Ödev yapıyordum. Ödev yaparken yaptığım için zamanım yetmedi. Ve şimdi egzersiz makaron serisi yapmak istediğim, sonra da yapamadığım o enerji serisini açıyoruz. İnşallah çıtlar burası açılır yani tam. İstediklerim Hope ve Serenity. Secret çıkarsa bu arada çok mutlu olurum. Açıyorum. Ha, hangisi çıkacak sizce, onu tahmin etmedik. Bence arkadaşlar bundan Serenity çıkacak. Hatırlamıyorum bu arada cidden. Oo, tam açıldı. İnanmıyorum. Tam açıldı. Bakın. Böyle açalım. Kartı var. Görmeyin kartını. Böyle. Uf. Bu ne? Ay, neydi çok merak ediyorum bu arada. Sabah yapmama rağmen hiçbir şey hatırlamıyorum. Öğretmenin car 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 susmamasına hiçbir şey hatırlamıyorum. Gözümü kapatıyorum. Kapattım. Göstereyim. Gözüm neden şurada hafif açtım biliyor musun? Çünkü yerini belirlemek için bence şu an görüyorsunuz. Tamam.
Nerede? Heh, bu. Açıyorum. 3, 2, 1 açtım. <gasps> Mavi olan çıktı. Aha, çok güzel. Kartıyla sapını da alayım. Bu biraz daha küçük diğerlerine göre. Bu arada bunun açılmasından çok ümitleniyordum. Çünkü çok özenle yaptım. İçine koyalım. Bu kartı. Böyle. Bir dakika, buradan değil, buradan. Ay, yapıştıramadım, bir dakika. Heh, tamam oldu. Böyle. Böyle. Bir dakika. Tam iyi yapıştıramadım. Heh, tamam oldu. Göstereyim şöyle. Şimdi arkadaşlar hepsini bir arada göstereceğim. Şöyle kartını üstüne yapıştır. Ay, bunu üstüne yapıştırayım. Böyle bu. Bu ilk açtığımız. Bu ikinci açtığımız. Görüyorsunuz değil mi? Bir dakika. Bence görmüyorsunuz. Çünkü çok emin olamadım diye. Bu ikinci açtığımız. Bu da üçüncü. Ay, bu da üçüncü açtığımız. En yumuşak olan bu. İkinci yumuşak bu. Üç de bu. Bunda bu arada sıkışı. Bu da sıkışı ama en sert bu. Sonra bu. Sonra bu. Sonra da bu. Bu yumuşacık. Arkadaşlar böyle mesela diyelim bu videoyu çektim ya. Böyle hep tekrar tekrar çekesim geliyor. Sizin de öyle değil mi? Mesela ya da bu videoyu çekmenize rağmen tekrar çekmek istemezsiniz ama yine de mesela şurasını tam açtınız ya, böyle yapıştırıp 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 böyle açmak istemez misiniz? Ben hep öyle yapmak isterim. Burada atmıyorum tabii ki bunları. Bir gün ben yine bununla bir şey yaparım. Bununla da ve bu kutuyla da. Bu kutuyu zaten annem atmama izin vermiyor. Bu kutuyu atmama izin verir tabii ki. Bunu da atmama izin verir. Çok güzel arkadaşlar. Bu arada squishlerime yeni squishy eklendi bunlarla beraber. Bunları yine kutusuna koyacağım tabii ki ben. Çünkü mesela hangisi hangisinin içinde o zaman bilemiyorum. Bunu da açayım, koyayım.
Bakın mesela şu an gidip iki tane daha squishy yapıp açmak istiyorum mesela böyle video karşısında. Çünkü ben kutu açılımını çok severim. Böyle böyle çok severim. Hangisi tam açıldı? Bu tam açıldı, bu tam açıldı. Bu biraz çeyrek açıldı. Bu biraz çeyrek açıldı. Bakın şurası açılmadı. Şöyle ne güzel gitti, böyle açıldı. Öbürü açılmadı. Bu arada bunun şurasına yine bunu böyle mesela yapıştırsam, açsam bir şey olmaz mesela. Bye bye.